Olimpist, Olimpist.
Olimpist sunar.
Vanilyalı keşkül için malzeme listemiz: bir litre süt, iki yüz gram toz şeker, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı nişasta, beş adet yumurta sarısı kullanacağız nişasta ile beraber.
Evet. Nişastayla beraber, evet.
Evet. Şimdi bakalım keşkül tatlımız nasıl olacak?
Evet, şimdi tenceremizi ocağa aldık.
Malzeme listemiz de geldi.
Gördüğünüz gibi şöyle bir litre sütümüzü şöyle ben buraya yakacağım.
bir litre süt kullanacağız. Açalım.
Şöyle biraz daha yakın olsun.
Tamam.
Ve sütümüzü tenceremize ilave yaptım.
Onu kaynatacağız galiba.
Evet, kaynaması lazım.
Tamam. Kaynasın. Bekleyelim kaynamasını sütümüzün.
Evet.
Tamam. Mavi renkli tenceremize aldık. Böyle bugün ben de böyle biraz şey, hafta sonunun vermiş olduğu o güzel hava var ya, cumartesi günü bugün zaten biliyorsunuz.
Evet, rengarenk tencere.
Havalar da iyice ısındı. Yaz mevsimine artık giriyoruz.
İçine şekerimizi ve vanilyamızı ilave yapıyoruz ve kaynatmaya devam ediyoruz.
Heh. Evet.
Evet, onlar da yumurta sarısını sürersek biraz sonra onları da ayarlayacağız.
Tamam.
Ben şöyle bir toparlayayım.
Renkler cıvıl cıvıl diye bahsediyordum Abdullah Usta.
Evet.
Cıvıl cıvıl renkler, zaten mutfağımızın rengi belli, tencerelerimiz ne kadar güzel. Bizler de bugün böyle rengarenk giyinmişiz artık.
Tencerelerimiz birbirinden güzel değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, gerçekten güzel.
Ama tencerelerimiz e, kesinlikle yanma, yapışma gibi bir şey olmuyor ve elimizi yakmıyor. En büyük özelliği de o.
Yakmıyor. Hı hı.
E, çocuklarımız burada severek yemek yapıyor ve gördüğün gibi çekinmeden, korkmadan, aman çocuğum tuttu da eli yandı falan olayını düşünmeden kafamız rahat.
Aynen öyle. Doğru, doğru.
Değil mi? Evet, şimdi ne yaptık? Rabia'cığım hazır. Şunları bir toparlayayım ben. Şu böreğimi de alayım. Evet, şimdi iki dakika sonra bunu fırına atacağız.
Eldivenlerini çıkar istersen Rabia ve
Evet.
yanıma gel istersen sen. Ne yapalım? Bir de mutfakta temizlik yapalım. Öyle değil mi usta?
Evet, şöyle bir hafif bir toparlayayım.
Tamam. Karıştır istersen. Şimdi keşkül yapacağız bugün sevgili izleyenler. Ne yaptık? bir litre sütümüzü ilave ettik. Daha sonrasında şekerimizi üç yüz gram kadar demiştik. İlave ettikten sonra vanilyamızı da ilave ettik. Sütümüzü şimdi kaynayana kadar Rabia'cığım karıştıracağız.
Evet.
Ve tatlımızın diğer hazırlıklarına geçeceğiz galiba.
Evet, şimdi ben şöyle bir toparlayayım. Hafif bir ister istemez bir malzememiz dökülüyor. Şöyle bir alayım ben.
Tabii ki.
Burnuma çok güzel kokular geliyor galiba.
Ya, ya, ya. Tatlı da yapıyorsun ne güzel. Tatlıyla aran nasıl?
Tatlıyı çok severim. <laughs> Yani yoktur bence.
Sevmeyen var mı acaba tatlıyı? <laughs> Yoktur.
Ama siz e, Rabia ile bir şey unuttunuz gerçi.
Yani
Ne unuttunuz sence?
Ne unuttuk usta?
Burada bir şeyler var.
Biz onu unutmadık usta. Bence sen unutturdun bize.
Evet.
Bize biz bize verilen görevi yapıyoruz. Öyle değil mi Rabia'cığım?
evet. Evet.
Bizi ilgilendirmiyor yani onu.
Evet, o zaman ne yapalım?
Sen ne dersen biz onu yapıyoruz.
Daha geç, evet, daha geç kalmış değiliz. Şimdi Rabia'cığım seni yanıma alayım canım.
Tabii.
Onları üzerine şöyle serpiştir. Sana şöyle hemen çıkaralım.
Üzerine çörek otu ve susam.
Şimdi burada Abdullah Usta kendi unuttuğunu bizim üzerimize yıkmaya çalışıyor abi ya.
Gel. Evet.
Farkında mısın? <laughs> Bize söylendi de biz yapmadık mı usta?
Serpiştir hepsini. Yapmadınız değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Evet, geç kalmış değiliz zaten.
Serpiştir.
Ne yaptık?
Yok, hemen fırına atarız.
Hemen koşa koşa gittik.
Tamam, bir şey olmaz. Avucunu al, biraz daha at. Şunlara da. Onlar orada ağlamasın.
Tepsimizi aldık. Şimdi <laughs> üzerine susam.
Evet, şimdi biraz da çörek otu şöyle.
Evet, atalım.
Tamam. Heh. Bak öğrendik.
Görüyor musun ne kadar pratik Rabia?
Evet.
Maşallah böyle.
Şunlara da.
Tam böyle bir hanımefendi edasıyla.
Hep de neden sonları unutuyorum.
Evet. Ve oradakine de, onu zaten biz fırına atmamıştık. Onun üstüne de atarsan.
Tamam. Ee, buradaki
Şurada Rabia'cığım bak. Arkada tezgahta. Yok, o tatlıya kullanacağız onu. Sadece ikisini.
Tamam, şuna da biraz.
Susam ve çörek otuyla böreklerimizin üzerinde güzel böyle süsleyelim. O da ayrı bir lezzet versin.
Evet.
Zaten çörek otu biliyorsunuz da çok şifa gerçekten. Ee, çörek otuyla ilgili çok güzel bir hadis-i şerif var. Paylaşalım istersen. Peygamber Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Çörek otu ölüm hariç her derde devadır. İşte böreklerimizde böyle e, hamur işlerimizde gerçekten bol bol kullanmaya çalışalım. Şifasını alalım inşallah.
Ben de
Evet.
Çörek otunu da ayrıca ben bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Dilerseniz böyle biraz rahatsızlığınız varsa, hazımsızlık çekiyorsanız, hatta e, psikolojik hastalıklara bile iyi geldiği söyleniyor gerçekten. Depresyonda olanlar vardır belki. Çağımızın hastalığı artık.
Evet.
Olmayan mı var diyeceğim ben şimdi. Ne yapıyorsunuz? Sabahları güzel böyle kalkıyorsunuz. Bir çay bardağı veya yarım su bardağı kadar böyle bir su dolduruyorsunuz. Çörek otunu işte içerisine bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı, artık suyun miktarına göre. Şöyle bir on beş dakika kadar, yirmi dakika kadar bekletiyorsunuz. Süzüyorsunuz o suyu ve içiyorsunuz. Gerçekten çok şifasını göreceksiniz diyorum. Çünkü ben bunu yaptım, denedim.
Evet, şimdi ben
E, şifasını gördüğüm için o kadar rahat bir şekilde söyleyebiliyorum.
şimdi ben şöyle yumurtaları sadece evet, sarısını kullanacağım.
Sarısını mı usta?
Şöyle
Tamam.
sarısını kullandım.
Neyin içine attık onu? Şimdi bu?
Nişastanın içine attım. Şu kabın içine atayım.
Aa evet, bakın şimdi keşkül tatlımızın e, ikinci aşamasına geçiyoruz.
Evet, şöyle nişastamızın içine yumurtanın sarısı.
Biz demiştik ki beş adet yumurta. Tamam, tamam, çok güzel.
Evet. Şöyle devam ediyorum ben kırmaya. Evet. Şöyle güzelce kırdıktan sonra evet, Son kalan yumurtamızı da aynı şekilde önce yumurtamızın öbür tarafına ve bir bir tarafa boşaltıyoruz. Ve sarısını ayırdıktan sonra şöyle kabuk ve akını bir kenara alıyoruz. Ve şimdi ben ne yaptım? Yumurtaların sarısını içine ilave yaptıktan sonra nişastamızı
Bu kadar karıştırmana gerek yok Rabia'cığım. <laughs> Kaynasın yeter.
şöyle çok hafif suyumuzla açıyorum.
Renk de verecek ayrıca, öyle değil mi?
Evet.
Keşkül biraz daha böyle sarı renkli ve bir tatlı olduğu için. Şimdi ne yaptık? Bir daha tekrar edelim. Bir litre pirinç unu da ilave ediyoruz.
Evet, biraz da pirinç unu. Evet, iki yüz gram şöyle bunlara ne yapacağız?
Tamam.
Tatlımızı kullanabiliriz.
Tamam.
Ben tekrar.
Keşkül için ne yapacağız? İstersen sen anlat Rabia'cığım, ne yaptık?
Tamam. Bir litre sütü tencerenin içine koyduk.
Evet.
Evet.
Ee, ondan sonra içine
İçine şekerimizi
üç yüz gram kadar şeker ilave ettik.
şekerimizi, üç yüz gram şekerimizi koyduk.
ve vanilyamızı,
Biraz vanilyamızı ettik. Ondan sonra şey e, böyle karıştırmaya karıştırıp
Karıştırıp kaynatacağız.
evet, ayrı bir kapta nişastamız,
kaynatacağız. Evet, ayrı bir kapta nişastamız var. Ee, bir de beş adet yumurta, yumurtanın
beş adet yumurta sarısı,
Sarısı ama yumurta sarısı.
sarısını. Yumurtanın sarısı.
sarısı ve pirinç unu.
Biraz da pirinç unu.
Ve biraz da pirinç unu.
Şöyle güzelce bir çırpıyoruz ve şu anda, pardon Ayşegül Hanım, şöyle karıştır sen. Hızlı hızlı karıştırman lazım. Kaynayan sütümüzün içine ilave yapıyoruz. Evet, bakalım kıvamına. Evet, hemen koyulaştı gördüğün gibi. Tamam, şöyle üstüne gelmesin. Tamam. Altını kapatalım Ayşegül Hanım. Ve nişasta, yumurta sarısı ve pirinç ununu da içine ilave yaptıktan sonra şu anda bizim tatlımız hazır. Bizim tatlımız hazır, keşkülümüz. Ben şöyle Rabia'cığıma bir dört tane şöyle tabak hazırlamıştım ve şöyle kepçeyi de verin. Şöyle paylaştırsın. Tamam, onunla bir işimiz yok Ayşegül Hanım.
Tabii.
Şöyle ben bir yemeğime bakayım.
Tamam.
Evet. Yemeğimiz de çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi şu anda hazır. Evet, harika bir şekilde pişti. Ben şu hemen alacağım şimdi. Şöyle idareten kenara aldım. Şimdi diğer böreğimizi, diğer böreğimizi de atalım.
Ah evet, atalım.
Evet, şöyle alta yavaş yavaş pişsin. Zaten bizim de ufak bir süremiz kaldı. Şimdi ne yapıyoruz Ayşegül Hanım?
Ne yapıyoruz Abdullah Usta? Siz yapacaksınız bir şeyler galiba.
Evet, şimdi evet. Yemek.
<laughs>
Şu taşıyor.
Tamam, taşsın Rabia'cığım, hiç sorun değil. Rahatına bak kesinlikle. Burada biz hep beraber yapacağız, öğreneceğiz.
Evet.
Taşarsa da biz temizleriz, sorun yok.
Hazır şu anda. Ve bir beş dakika sonra bizim böreklerimiz de çıkacak.
Tatlımız da hazır. Rabia'cığım tatlıyı da hazırladı. Hatta süslemesini yaparken keşkülün artık nasıl yapıldığını öğrendi bence Rabia.
Evet.
Tatlıyı çok seviyormuş zaten. Eve gidince, evet şimdi anlatacak yine.
Bir dilesen bir, bir anlasın bakalım. Evet, nasıl öğrendi ve biz ne yaptık?
Eve, evet eve de gittiği zaman inşallah bu tatlıyı hazırlayacak ailesine.
<clears throat> Önce e, tencerenin içine bir litre süt koyduk. Ondan sonra şeker koyduk. E, sonra da e, vanilya, vanilyamızı koyduk.
Vanilyamızı,
Sonra e, karıştırdık, karıştırdık iyice. Ondan sonra e, şey e, yumurtanın sarısıyla e, şey e,
Evet.
nişastamızı, beş adet yumurta sarısını, öyle değil mi?
nişastamızı beş adet yumurta. Evet hocam.
Nişastayı karıştırdık ve biraz da pirinç unu ilave ettik nişastaya.
Onunla karıştırdık. Ondan sonra evet birazcık pirinç unuyla ilave ettik.
İlave ettik.
Ununu ilave yaptık.
İlave ettik. Ondan sonra sütle e, ve şeyle karıştırdık onu.
Çırpma teliyle.
Ondan sonra karıştırdıktan sonra e, kaynayan sütümüzün içerisine koyduk.
Kaynayan sütümüzün içerisine
Neydi koyduğumuz?
Karıştırdık.
Nişasta.
Nişasta koyduk.
yumurta ve pirinç unu.
Ama yumurtayı nasıl koyduk?
Yumurta ve pirinç unu. E,
Söyledi ama yumurta sarısı dedi sadece.
Sarısını.
evet yumurtanın sarısıyla.
Niye sarısını peki biz koyduk sence?
E, rengi bir
Evet,
Ve lezzeti de tabii.
olması için.
süpersin değil mi? Görüyor musun? Hemen kapıyı hemen şey
Hem rengi hem lezzeti. Evet.
Ondan sonra e, ka- kitap e, kalıpların içine koyduk.
yapıyorsun.
Sonra da süsledik.
Ya.
Evet.
Hem onların sevdiği yemekleri de yapmış oldu.
Evet, şöyle eldivenler yok, şurada ben alayım.
Buradaydı usta galiba eldivenlerin. Ama hı hı, tamam.
Şöyle.
Ben e, şimdi babaanneme, anneme,
Şimdi sen bir evet selam onu diyecektim. Selam göndermek istersen gönder okul arkadaşlarına, herkese.
şu an okul arkadaşlarıma, herkese, babaanneme, tüm akrabalarıma, enişteme, halama, herkese, anneme, babama, kardeşime buradan selamlar yolluyorum. Ee, siz bizi, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür ederim.